Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yaklaşık 3 yıldır düzenli olarak video yüklediğimiz YouTube kanalımızda video sayısı 550'yi geçti. Zaman gerçekten çok hızlı geçmiş. Türkiye'nin meteoroloji ve klimatoloji alanında önde gelen YouTube kanalı olmak üzereyiz. Bu hepinizin sayesinde gerçekleşti. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir giriş yapmak istedim. Kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hava tahmini zamanı. Tabi ondan önce ciddi bir haberim var. Geçtiğimiz Nisan ayında tarihi bir sıcak hava dalgası gözlemlenmiş. Nisan ayında Asya'yı 40 derecenin üzerinde kavurucu sıcaklıklar vurarak ölümlere, su kıtlığına, mahsul kayıplarına ve yaygın okul kapanmalarına neden oldu. Araştırmalar aşırı sıcakların Hindistan'da 45 kat, İsrail ve Filistin'de ise 5 kat daha etkili olduğunu ortaya çıkardı. Aşırı hava koşullarının kötüleşmesinde insan kaynaklı küresel ısınmanın rolünü değerlendiren son çalışmanın sonuçları son 4 yılda ortalama ısınmanın sanayi öncesi seviyelerinin 1.2 derece üzerinde olduğunu, etkilerin hali hazırda ne kadar şiddetli olduğunu gösteriyor. Bir başka imkansız sıcak hava dalgası Mart ayı sonlarında Batı Afrika'yı ve Sahel'i vurarak yine ölümlere neden oldu. Mali'de sıcaklıklar 49 dereceye ulaştı. Avrupa'da sıcaktan kaynaklanan ölümler son 10 yılda %25 arttı. Bilim insanları daha kötüsünün geleceği konusunda uyardı. Küresel sıcaklık 2 dereceye çıkarsa Nisan ayındaki aşırı sıcaklıkların Filipinler'de her 2 ila 3 yılda bir, İsrail, Filistin ve çevre ülkelerde ise 5 yılda bir tekrarlanması bekleniyor. WWA araştırması Nisan ayında aşırı sıcağa maruz kalan 3 bölgeyi inceledi. Küresel ısınma İsrail, Filistin, Suriye, Lübnan ve Ürdün'de sıcaklıkları 1.7 derece arttırdı. 4000 okulun kapatıldığı ve insanların serinlemesine yardımcı olmak için portatif havuzların kurulduğu Filipinler'de ise 1 derece daha sıcak oldu. Pereira Margidan, Asya dünyanın en büyük ve en hızlı büyüyen şehirlerinden bazılarını içeriyor dedi. Bu hızlı kentleşme birçok durumda plansız gelişmeye, şehirlerde beton artışına ve aşırı yeşil alan kayıplarına yol açtı. Çiftçiler, sokak satıcıları ve gayri resmi konutlarda yaşayanlar gibi açık havada çalışanların özellikle savunmasız olduğunu ve çalışmanın sıcak hava dalgası erken uyarı ve planlama programlarının iyileştirilmesi ihtiyacını gösterdiğini söyledi. Durum gerçekten çok ciddi, öyle şakaya gelecek bir konu değil. Miktat gibiler bize sallayacağı şu haberleri Türkiye kamuoyuna taşısın da biraz küresel iklim değişikliğinin ne kadar ciddi olduğu kanısına varalım. Anca meteoroloji ve klimatoloji alanını tartışmaya açıp bize hakaret etmekle meşguller maalesef. Ne diyeyim daha? Neyse. Şimdi tahminlere geçelim. Yeşil ekrana alıyorum sizi. Videoya geçerken mikrofonum bozuldu. Diğer mikrofona geçtim. Umarım ses iyi geliyordur. Bluetooth mikrofon artık yok. Neyse, sağlık olsun. Çöl tozu 19 Mayıs tarihine kadar etkili. Burada batı bölgelerde yine çöl tozu var ama özellikle Akdeniz bölgesinde toz taşınımı daha fazla. Yani özet olarak 19 Mayıs tarihine kadar astım hastaları Ege Akdeniz bölgesinde çok dışarı çıkmasınlar. Farkındaysanız bu gelen 5.
Çöl tozu taşınımı gerçekten çok ilginç. Geçmiş yıllarda bu kadar sık Afrika'dan çöl tozları gelmezdi. Bunun temel nedeni muhtemelen sıcak okyanustan kaynaklı, Atlantik Okyanusu'ndan kaynaklı basınç gradyanı ve bunun doğurduğu yüksek basınçtan alçak basınca oluşan güneyli rüzgarlar. Biliyorsunuz yüksekten alçağa doğru eser rüzgar. Afrika'da yüksek var. Bizde de sürekli alçak basınçlı sistem iniyor. Atlantik'te de alçak basınçlı sistemler omega tipi engellemeye neden oluyor. 5. çöl tozuyla karşı karşıya kalıyoruz. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu hariç bütün bölgelerimizde dediğim gibi çöl tozu etkili. Astım ve alerji hastaları çok dışarı çıkmasın. Polen salınımı da var. İkisi bir oldu mu aman diyeyim, ciddi manada etkiler sizi. 2024 yaz mevsim tahmini açıklandı. Türkiye'yi aşırı sıcak bir yaz mevsimi bekliyor. Normallerin epey üstünde gerçekleşmesi beklenen yaz mevsiminde küresel ısınmayı muhtemelen dibine kadar hissedeceğiz. Kuraklık da arşa çıkabilir. Bakın sadece bizim ülkemiz değil, bütün ülkelerde pik yapan sıcaklıklar karşımıza çıkabilir. 50 dereceler artık hayal değil. Bizde, İtalya'da, İspanya'da ki bu enlemlerde 50 derece sıcaklık görülmesi şöyle 20 yıl önceden deseniz kimse inanmazdı. Artık yeni normale geçiyoruz. 45 dereceler, 50 dereceler normalimiz oluyor. Bu yaz çok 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 sıcak olabilir. Şimdi gelelim minör tahminlere, yani spesifik alanda gün gün sizlere sıcaklık ve yağış değişimini anlatmak istiyorum. 18 Mayıs yani yarın cumartesi günü hava sıcaklıklarımız yüksek. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu hariç buralarda şöyle bakın, Ege'de 30 dereceler var, 35 dereceye böyle deyip tekrar inen sıcaklık değerleri olabilir. Fakat bu değerler doğu bölgelerde geçerli değil. Batı çok sıcak, doğu o kadar sıcak olmasa da bahar değerlerinde. Yani cumartesi günü sıcak bir gün olacaktır ülkemizin 4'te 3'ünde. Yağışa gelelim şimdi. Efendim bunlar 42. yağışları nerelerde etkili? Kayseri, Karaman civarında, keza Kırşehir'e doğru o çapraz hatlarda bir yağış geçişleri olabilir. İç Anadolu ile Güneydoğu Anadolu'nun şu doğu sınırında yağışlarımız mevcut. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız şimdiden kutlu olsun. Atatürk'ün ülkenin geleceğini emanet ettiği gençlik bugün de sıcak bir güne uyanacaktır. Batı bölgelerimizde sıcaklık yine 30 derecelerde. Doğu bölgelerimiz cumartesi kadar soğuk değil. Kısacası sıcaklıklar an ve an artmaya devam ediyor. Ha şunu söyleyeyim. Yaylalarda, yani Doğu Karadeniz yaylalarında sıcaklıklar 5-6 derece. Doğu Anadolu'da 10 derece. Fakat diğer kesimlerde 25-30 derece. Bunlar maksimum sıcaklıklar. Minimumda da çok değişmiyor. 15-10 derece iniyor iç kesimlerde. Fakat önemli olan bizim için gün içindeki pik değerleri, yani açık hava.
Yağış haritasında şöyle Akdeniz'de, Antalya'nın iç kesimlerinde şöyle Toroslara doğru yağış geçişleri olur. Doğu Anadolu'nun bütününde 42. yağışları var. Dolu yağışı Erzurum, Kars'ta etkili olma ihtimali düşük de olsa mevcut. Çünkü bakın bu renkler şöyle pütür pütür olunca geniş alanda yayılmayan, dar alanda yüksek renk skalasına sahip haritalarda genelde konvektif yağışların şiddetli olduğunu anlayabiliriz. Doğu Anadolu gök gürültülü sağanak yağışla 19 Mayıs'ı geçirebilir. Ha tabi bir yandan da güneş vuracaktır muhtemelen. O yağışlar kısa süreli yağışlar. Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu bu bölgelerimizde de hava açık. Bugünün sıcaklık anomalisine baktığımızda bütün gerçeklik karşımızda. Ege'de, Marmara'da, Akdeniz'de mevsim normallerin üstünde sıcaklıklar var. Diğer bölgelerimizde altında sıcaklıklar mevcut. Doğu bölgeler kısacası 19 Mayıs'ta da soğuk, yeşil ve mavi renklerden anlaşılıyor. 20 Mayıs'a geldiğimizde artık doğu bölgelerimizde ısınmaya başlıyor farkındaysanız. Yine diğer bölgelerimizde 25-30 derece sıcaklıklarımız var. Yani 18, 19, 20 Mayıs'ta kademe kademe artan sıcaklıklar göze çarpıyor. 20 Mayıs daha da sıcak. Bugünün yağışında çok ciddi bir yağış yok. Şurada Ardahan civarında 42 yağışlar olabilir. Diğer bölgelerimizde hava açık ama değişime açıktır. Konvektif yağışlar etkili olma ihtimali var. Ha bir değişim olursa zaten her iki günde bir video yüklüyorum biliyorsunuz. Orada size bunu aktarırım. 21-22 Mayıs tarihlerinde de sıcaklıklar daha da artacak gibi çünkü bir sıcak hava dalgası var Afrika'dan gelen. Şöyle 30-35 dereceler devam edecek gibi bu sıcak hava dalgasıyla beraber muhtemelen yağışlarımız da epey azalacaktır. 21 ve 22 Mayıs tarihinde alelen ortada zaten bu sıcak hava atağı Afrika'dan geliyor. Yanındaki animasyonda 20 Mayıs'a kadar sıcaklık gidişatını gösteriyor. Doğu bölgelerde mavilikler kalmış. Diğer bölgelerimizde kırmızılıklar havada uçuşuyor. Dolayısıyla batı sıcak, doğu soğuk 20 Mayıs'a kadar. 21-22 Mayıs'ta da doğuda, yani Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi de ısınmakta. Yağışları zaten aktardım. Evet, umarım videom sizi eğlendirmiştir ve bilgilendirmiştir. Hepinize izlediğiniz için bu zamana kadar teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.